Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden zor bulmacalara bakacağız. Bulmacalara geçmeden önce daha demin canımı sıkan bir olaydan bahsetmek istiyorum size. YouTube'da boş boş geziyordum. Ondan sonra karşıma bir sayfa çıktı. Kanalın sahibi no name. Yani hiç ünlü birisi falan değil. Birkaç tane shorts videosu atmış. Üstüne 5-10 tane de YouTube videosu atmış ve şu an 1 milyon abone.
Kim o?
Benim kanalımda nereden baksanız 700 tane video var ve benim daha 700 bin abonem yok. Bu benim gerçekten çok fazla canımı sıktı, çok fazla tadımı kaçırdı. Yani ben mi bir şeyleri yanlış yapıyorum onu merak ediyorum. Onu izleyen herkes abone olmuş demek ki. Bende bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var anlamadım. İnsanlar izliyorlar videoları, gülüyorlar, eğleniyorlar. Her gün saat 8'de kanala gelip tekrar izliyorlar ama abone olmuyorlar, hem de bedava bir şekilde. Dediğim gibi bu olay benim çok tadımı kaçırdı. Yani bilmiyorum, tadım kaçtı ya benim. Neyse ama kendime gelmem lazım. Biliyorum ki siz bu videoyu izledikten sonra benim emeklerimin karşılığını vermek için bedava bir şekilde kanala abone olacaksınız. O yüzden şimdi kendime geliyorum. Tamam, geldim. Eğer şu anki videoya da like'ınızı bırakıp ve güzel de bir yorum yazdıysanız ya zaten de abone olduğunuzu düşünüyorum. Serice videoya geçiyoruz. Bir şiir daha yazacağım şimdi, bekle. İnsanlar shorts atıyorlar. Birkaç ayda 1 milyon oluyorlar. Biz 700 video çektik. Bize niye abone olmuyorlar? Evet, şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. 3 tane adam odaya girdi. 1 saat odada durdular. 1 saat sonrasında 2 adam dışarı çıktı ve oda boş. O zaman 3. adam nerede diye soruyor. Şimdi 3 kişi girdi. 1 saat sonra çıktı ama 2 kişi çıktı. O zaman 3.'yü yediler. Sizce cevap ne olabilir ya? 3 kişi giriyor, 2 kişi çıkıyor. Bir kişiye ne oldu? Ya onu yediler ya da öldürdüler. Ama o da boş diyor. O zaman ölen adam nerede? O zaman öldürdüler, yediler. Gerçi canlı canlı yiyemezlerdi zaten de. Üçüncü de tünel kazmış. Oradan çıkmış. Bu ne? Bir tane çizgi çek ve orayı 200 yap. Ben bunu bir screenshot almam lazım. Canlı canlı şimdi onu 200 yapacağım. Şimdi bir tane çizgi ekleyeceğiz buraya. Burası 200 olacak. Düşünüyorum. O zaman şöyle bir çizgi ekleyelim. <laughs> Abi buraya nasıl bir çizgi çekebiliriz ya? Gerçekten bunu çözebilmek için 2000 IQ lazım. 2000 IQ'luları yoruma bekliyorum. Bence oldu yani. Şöyle bir çizgi çekersem. Oh bak 2 oldu, gördün mü? 200 oldu. İki çizgi olsaydı şöyle yapardım. Burası 200 olurdu işte ama olmadı. Neyin 4 bacağı vardır ama yürüyemez? 4 bacağı olup yürüyemeyen bir şey. Bacakları kırık kedi. Bacakları acımış olan köpek. 4 bacağı olup yürüyemeyen ne var ya? 4 bacağı olup... Buldum buldum. Masa. Masa abi, masa. 4 tane bacağı var ama yürüyemiyor. Çok zekiyim ya dostum, işte böyle akıyor. Ben söylemeden bulmuş muydunuz? Evet abi sendeyiz. Bir koşudasın ve 5. kişiyi geçtin. Sen kaçıncısın? Şimdi bir koşu yarışında olduğumu düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Bu 5 kişi. Şuradakinin 5. olduğunu varsayalım. Ben geldim buradan. Bunu geçtim. O zaman ben 5. oldum. Bu 6. oldu artık. Bu 5. değil. Doğru değil mi ya? Ben 5.'yi geçersem 5. olurum. Ama insanın bir 5.'yi geçersem 4. olurum diyesi de geliyor. Basit. Bunlar easy. Ez. 1 artı 1 4.
3 artı 3 36, 5 artı 5 100, 7 artı 7 kaçtır? <laughs> Ya böyle matematikli şeyler sormayın bana. Şimdi bir odaklanıp düşünmek istiyorum. 1 artı 1 4. 1 artı 1 2 eder. 2 kere 2 4. Bak bir mantık yakaladım sanki. İkisini topluyorsun, sonra kendiyle çarpıyorsun. 3 artı 3 6 eder. 6 kere 6 36. 5 artı 5 20 10 eder. 5 kere 10 kere 10 100. Aa buldum lan, dur. 7 artı 7 14 eder. 14 çarpı 14. Hesap makinesi. Cevaplarınızı bekliyorum. Cevap 196. Sharon Paris'e gitmiş. Tamam. Telefon almış ve araba almış. İlk ne almış? Paris'e gitmiş, araba almış, telefon almış. Ne aldı ya bu ilk? Ne bileyim. Ekmek almıştır. Buldum. Sharon nereye gitti? Paris'e gitti. Neyle gitti? Uçak biletiyle gitti. O zaman Sharon ilk önce bilet almıştır. Çok zekiyim vallahi, gidiyorum ya. Bu video bana basit kaçıyor, anlıyor musunuz? Şaka ya, gitmem. Benim de böyle komikliklerim var ya. Eğer bunu çözersek bir dahiymişiz. Burada kaleminizi koyup bunu tamamlıyorsunuz ama hiçbir çizgi birbirinin üzerinden geçmeyecekmiş. Ben şimdi bunu canlı canlı denemek istiyorum. Şimdi hiçbir çizgi birbirinin üzerinden geçmeyecek. Şöyle gelsem, şöyle gelsem, böyle geldim.
Olmadı.
Böyle gelsem, şöyle, şöyle, şöyle. Böyle olmadı. Şöyle yapsam, böyle, böyle. Aha yaptım yaptım yaptım. Dur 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 dur. Oldu. Vallahi oldu. Hiçbiri de birbirinin üstünden geçmedi. Ya ben biliyordum. Süper zeka olduğumu zaten biliyordum ya. Böyle şeylere gerek yok ki. Sorsan söylerim süper zekayım diye. Ben çözmeden deneyip çözebilenleri yorumlara bekliyorum. Bu biraz zor gibiydi.
Ama benim için hiç zor değil.
Bunu çözersek yine çok zekiymişiz. Gönder abla gelsin. 5 tane kardeş var bir odada. Ann kitap okuyor. Margaret yemek yapıyor. Kate satranç oynuyor. Mary de işte çamaşır işlerini falan yapıyormuş. 5. kardeş ne yapıyor? Çok basit. Hadi size biraz zaman vereyim. 5. kişi ne yapıyor sizce? Hadi veriyorum. 3, 2, 1. 5. kişi satranç oynuyor. Abi o satranç oynayan deli değilse eğer, tek başına oynamıyorsa karşısında kardeşi olması lazım. Bir sınıfa girdiniz. 25 tane öğrenci var. Ondan sonra zil çalıyor. 20 öğrenci çıkıyor. Kaç tane öğrenci kaldı? 5. Soruda bir yanlışlık mı var? Ben mi yanlış anladım ya? 25 tane öğrenci var. Zil çaldı. 20'si gitti. Sınıfta kaç kişi kaldı? 5. Çok mu basit yoksa yanıltmacalı bir şey mi? Ben bir şey mi kaçırıyorum? Ama bence hiç kalmaması lazım. Çünkü zil çalınca öğrenciler niye kalsın ki? Hemen evlerine giderler. O soruda bir şey var ama anlamadım. Adını söylediğinizde yok olan bir şey söyleyin. Adını söylediğimde yok olan bir şey. Şimdi çoğu kişi sevdiğim kişi falan diyecek. Hani seviyoruz ondan sonra gidiyorlar ya. Ama ben bunu ciddi ciddi düşünmek istiyorum. Adını söylediğimde kaybolan bir şey. Lütfen abone olun dediğimde insanlar. Sizce ne olabilir ya? Adını söyler söylemez kayboluyor. Evet abi sendeyiz. Bunu çözersen muhtemelen sen çok zekisin diyor. Altında telifli müzik var hepsinin. O yüzden hiçbirini açmadım. İki tane kapı var. Bir tanesi cennete, bir tanesi cehenneme gidiyor. Tamam. Bunların önünde de iki tane gardiyan duruyor. Bir tanesi doğru söylüyor her zaman. Bir tanesi her zaman yalan söylüyor. Ha, hangi kapının hangisi olduğunu da bilmiyoruz. O gardiyanlara soru soracağız galiba. Evet.
Bir tane soru sorabilirsin diyor bir gardiyana. Hangisini nasıl anlayacağız şimdi? Şimdi iki kapı var. Hangisinde cennet cehennem olduğunu bilmiyorum. Önlerinde de iki gardiyan var. Birisi her zaman doğru söylüyor, birisi her zaman yalan söylüyor. Birine giderim derim ki bu yalan mı söylüyor? O da evet derse, ama belki yalancıysa o zaman o evet dedi, yalan oldu, o olmadı. Düşüneyim. Bunu biraz düşünmek istiyorum. Buldum. Abi ben <coughs> ne oluyor? Zeka akıyor ya. Yemin ediyorum bu videoda ben zeki olduğumu fark ettim ya. Şimdi gidiyoruz bir tane gardiyana diyoruz ki lütfen bana 2 artı 2'nin kaç olduğunu söyleyip cennet olan kapıyı göster diyoruz. Adam 4 derse zaten o doğrucu kişi olur. O doğru kapıyı gösterecektir. 5 derse mesela o yalancı, o zaman başka kapıyı gösterecek. Siz onun tersini seçeceksiniz. Son sorumuzu görelim. Bir tane kadın polisten bir arama alıyor ve kocasının öldürüldüğünü söylüyor. Hemen olay yerine gel diyor. Kadın telefonunu düşürüyor şokun etkisiyle. Ondan sonra 20 dakika sonra olay yerine gidiyor. Polis kadını hemen gözaltına alıyor. Polis nereden bildi kadının öldürdüğünü? Çok basit. Kadın telefonunu düşürdü dedin. Adam aradı. Dedi ki kocanız öldürüldü, hemen buraya gelin deyip kapattı. Kadın telefonunu düşürdü. Tekrar arayıp ya neredeydiniz ben oraya geliyorum falan demediğine göre kadın cinayet mahallini nereden biliyor? Ya dedem demiş Sherlock Holmes'te, anlamadım ki ya. Eğer bunu ben söylemeden çözdüysen like'la, çünkü gerçekten çok ince düşünülmesi gereken bir şey. Evet abi sendeyiz. Senede bir kez olan, ayda iki kez olan, haftada 4 kez olan, günde 6 kez olan şey nedir? Kafam karıştı bir saniye. Senede bir, ayda 2, haftada 4, günde 6. Senede bir, <laughs> ayda 2, haftada 4, günde 6 kez olan şey nedir ya? İşte bunu gerçekten bulamadım. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Umarım siz bulursunuz. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden zor bulmacalara baktık. Hangilerini çözebildiniz? Hangilerini çözemediniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve bu tarzda her gün eğlenceli videolar istiyorsanız videoma güzel bir yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Tam olarak şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şu oyun kanalım. Oho, buralar uçuyor uçuyor. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.